Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz beraber Proxy yani kanal açarken arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün pazartesi bu arada, gün numaramız güzel geçmiştir. Ben dedim arkadaşlar güzel bir video çekeyim yani işte izleyicilerim falan dedim. Konfimiz hazır arkadaşlar, sadece maskaram yani gerçek. Onun için arkadaşlar Firavun çanta, ardından şey falan aldık. O zaman arkadaşlar elimize geçelim. Şöyle çok güzel emojilerimiz falan da var. Dediğim gibi arkadaşlar sıralamaya hayvan gibi kasmaya çalışıyorum ben bu sezon. Bu hafta hayvan gibi kasacağız. Asortisi 14'üm. Umarım Fatih olurum ve iyi seyirler, iyi eğlenceler. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi yani çekiliş yaptım biliyorsunuz ki arkadaşlar. Buraya koyar mıyım bilmiyorum ama fotoğrafları koyarım. Bir tane klavye, bir tane mouse, bir tane de mousepad var arkadaşlar. Siz de katılın, ne olur ne olmaz hani belki çıkar. Yani biz zaten arkadaşlar size bir tane telefon numarası vereceğiz. Ardından onu siz arayacaksınız. Yani aramayın da mesaj atın. Genellikle öyle yapın yani. Mesaj atın hani biz burada yaşıyoruz falan diye biz size kargolayacağız. Tabi arkadaşlar daha yani elimizde değil. Yani bu bir 3-4 güne gelecek. O zaman çekilişi yapacağım. Yani sadece çekilişin habercisi gibi bir şey yani bu dediğim. Ben arkadaşlar bir yandan <laughs> yataktayım çünkü arkadaşlar çok soğuk ev. Yani bilmiyorum, hava soğuk bir yandan. Ben arkadaşlar telefonu aldım. Telefondayım şu an. Arkadaşlar umarım bu arada videoyu seversiniz. Severseniz yani çok hoşuma gidecek benim. Takım bu arada çöp attı. Sadece bir Salih biraz garip FC yazıyor bir de. Arkadaşlar bu arada ben artık telefondan oynayacağım. Telefon oyuncusu olacağım. Neden? Yani tablet arkadaşlar artık elimi çok zorluyor. Yani o yüzden arkadaşlar. Yoksa başka bir neden yok. Tablet daha iyi tabii. Elim biraz acıdığı için arkadaşlar çok sıkıntı oluyor. Direkt abi biz zaten etkinlik alanına atlayacağız. Orada biraz prime açarız. Bu arada arkadaşlar beni böyle seven, ghostlayan takipçilerime çok teşekkür ederim. Yani çok seviyorsunuz da arkadaşlar. Yani ghostlamayın, anlamıyorum. Ben mikrofonu açmıyorum çok. Böyle emoji atarsınız falan hani durursunuz zıplarsınız anlarım. Hani ben ona belki bir kayıt koyarım buraya da arkadaşlar yani çok şey yapamam. Arkadaşlar bu arada sponsorumuz çok yapın. Onlara da çok teşekkür ederiz. Abi ben yine paraşütü değiştirmeyi unutmuşum ya. Çok kötü paraşüt. Abicim şuraya atlayacağım ben. Doğru yer değil mi? Evet. Map yüklenmedi. Abicim orada kutusu var.
Abicim adamlar var orada. Biraz sıkıntı. Arkadaşlar cihaz normal. Arkadaşlar sormuşsunuz bu cihaz kaç senelik diye. Senelik bile değil yani. Yani çok az oldu alalı. Bir 3 ay falan oldu. Öyle yani. Ama arkadaşlar gayet güzel oynatıyor yani. Bazen kasabiliyor ama öyle sıkıntıları da olsun bir zahmet. Abicim M4 mü? Arkadaşlar bu arada kuzenimle de video gelecek mi diye soranlar var. Yani bilmiyorum arkadaşlar, tabii o da benimle isterse gelebilir. Zaten onun çekilişe, yani çekilişte katılmak istedi. Ben de onu kabul ettim. Yani niye kabul etmeyeyim? Abicim 3. seviye çanta çıkarsa çok iyi olur. Bir de kafam şişti arkadaşlar bugün. Yani okul falan. Artık biz arkadaşlar büyükler gibi olduğumu düşünüyorum ya. Yaşlandım mı acaba? Adam var. Kaçtı mı? Nerede? Abi bir vs 3 attım. Üçüncü seviye kas hiç sevmem ama oynayacağız, ne yapalım. Bunlar büyük ihtimalle Ghost değil ya. Ghost olmadığını düşünüyorum. Ghost'larda çok özür dilerim arkadaşlar valla. Anlayamıyorum da çok. Yani Ghost olup olmadığını zıplamıyorsunuz çünkü. Ama yani Ghost'lamanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Çünkü çok sıkıntı yaşıyorum genelde Ghost'layınca. Hani niye burada falan oluyor arkadaşlar. Çünkü rank kasıyorum bu sezon. Yani bazen bıraktım oluyor. Ondan sonra arkadaşlar yani <laughs> ayrımcılık niye oluyor falan demeyin. Abicim daha 8 dakikası var. Çok var. Aslında var da yok. O MP daha iyi. Arkadaşlar kaç parmak oynadığımı sormuşsunuz. 4 parmak arkadaşlar. Arkadaşlar bir de artık ben videolarda yüzümü göstermeyeceğim. Yani bilmiyorum. Yani şey sebebinden dolayı artık yani arkadaşlar. Lan bizon what the? Niye M4'ü bıraktım ya ben?
Yani arkadaşlar artık bilmiyorum ya, yani yüzümü göstermeyeceğim bu aralar. Zaten full PUBG gireceğim arkadaşlar artık. Yani Valorant oynadığımı hiç görmeyeceksiniz bu kanalda. Yani bu da benim yani düşündüğüm yani kendi şeyim. 25 saniyesi var, tamam hemen. Ben zaten oradan bir canlandırmak için gidiyorum. Abi açıyorlar bu arada. Arkadaşlar bu arada troll gelecek yakında, böyle Tabut AF gibi. Artık böyle fakir troller de gelecek. Abi zenginler var da o konflikten büyük ihtimalle. Tamam abicim. Abicim P90 aldım ben serisinden. 6x aldılar mı? Almışlar galiba, olsun. Arkadaşlar P90'ımızı çektik. Süper 13 level çanta. Arkadaşlar artık ben full konflikle oynayacağım. Ama yani trollerde arkadaşlar oynamayacağım. Yani çünkü arkadaşlar trollerde biliyorsunuz ki gözükmüyor. Yani şeyler gözükmüyor karşı tarafta. Arkadaşlar bu arada artık şunu bir net kesinlikle getireyim. Artık hiç Valorant oynamayacağım. Yani arkadaşlar neden derseniz arkadaşlar ben şunu fark ettim yani hani abi benim oyun bozuyor ya, yani dalıyorum gidiyorum, ondan sonra çok saat geçiyor, ondan sonra bana zararlı arkadaşlar. Bir yandan şuraya atlıyorum da. Yani arkadaşlar artık sadece mobil oyun çekeceğim. O da PUBG olur, Minecraft olur. Yani arkadaşlar Valorant oynuyorum arkadaşlar. Zaten bir el 40 dakika yani. Ben tamam PUBG'de de 30 dakika da yani o kadar kaptırmıyorum kendime. Arkadaşlar bu arada bu hafta full şey gelecek. Full bütün gün video gelecek. Yani her gün video gelecek. Cumartesi pazara kadar. Ardından da video gelir. Abi şu paraşütü değiştirelim ya. Çok kötü. Direkt indiğim gibi. Neredesin abi? Ben mi körüm abi? Kankam gözükmüyorsun ki, çık şuradan. Tamam abi. Rahat. Adam var yine.
Adamlar indi. Sıkıntı biraz. Nerede bu? Bir bomba deneyeceğim ama. Lan. Abi çok korktum lan. Niye korktum arkadaşlar? Canım bir. Abi canım bir. Çok korkuyorum lan. Ranktayım bir daha abi. Rankta yani bu. Rankta yaşanan bir olay. Arkadaşlar, dediğim gibi sesli sohbet artık troller de gelecek. Kanalımızda hiç troll olmadığı için yani iki tane troll oldu. Bir arkadaşlar Minecraft, bir kuzene, bir Darksky'ye. O zamanlar Darksky'ydi kanalı. Ona troll gelmişti işte hani hile şey vs. Ona gelmişti. Ardından bir de bir iki hafta önce Kuzey'e Alper'le bir şaka yapmıştık. Hani onun hesabına giriş yapmıştık. Öyle bir trollü. Tamam abi. Relax, orada da adamlar var. Tamam, K4'te olsaydım var ya bir güzel sprey atardım. Telefonla arkadaşlar alışmaya çalışıyoruz o sorunlara. Abi bilmiyorum ya. Pardon. Abi şimdi ben vardım valla. Arkadaşlar dediğim gibi config'de her şey var. Ben bir ara bunun config nasıl yapılır videosu çektim bilmiyorum da çekmedim ihtimalle. Ama gelmesini istiyorsanız bu videoya hayvan gibi yağdırın yani like. Bayağı istiyorum bu videoya like. Yani like gelirse çekerim. Gelmezse çekmem. Size bağlı şu an. Çünkü arkadaşlar bir yandan ayda.
Bizim arkadaşlar normalde bizimki de buz diyarı da o çakma buz diyarı herhalde. Bizim konflikten dolayı. Abicim biz mavi bıçak almaya mı gitsek? Mavi bıçak da alan dışı abi, şaka mısın sen? Şuraya falan atsaydı bari ya da şuraya. Şura ne? Biz buraya mainledik zaten. Abicim adam var. Biz de bir alalım, bir araç alalım da. Şuraya hedef. Adam var. Yani sanki turunculuk gördüm de ekranda. Abi lazer mi? Alalım mı o lazeri? Çünkü çok lazım olacak valla. Ya yeni alamıyorum lazer abi. Şaka mısın? Şunu atayım. Bu değil. Ben lazeri takayım biraz. Lazer iyidir. Lazer oynanır. Kanka ben Mirado mu alsam şu mu? Şu bok gibi. Bu da bok gibi. O zaman bu. İzle şimdi arabayı. Aa, şekil. Arkadaşlar yani konflikte bile bakın şu var yani. Şu tuşlar normalde gerçek arabada da olur da konflikte bile var yani. Çemberde takamadık. Say artık. Ha sonunda be. Oha bizdekinde AVM var. AVM. Drop'tan almış AVM'yi. Kardeşim valla sen kaşındın. Bana şey yapma. 11 kilimiz var. Rahat. Ayrıca burada soruyorsunuz bu drift nasıl yapılıyor diye, bir shorts videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya da asın dediğim gibi. Olmadı yarın atarım. Ya da bu akşam. Bu arada bizi bir dürbünlüyorlar.
Sonunda saydı lan. Ratatatam, ratatatam. Ben seni. Şimdi telif yiyeceğiz. Abi nereye oturtmasaydın iyiydi. Adam var. Büyük ihtimalle dışarıdan girmeye çalışıyor ama. Kardeşim o araba ters takla attı da döndü Allah'tan. 47 kişi var arkadaşlar ve daha 16 dakika olmuş. Çember drift. O sen bana mı sıkıyorsun? Ha? Kanka tamam, kili bana saydı, çok iyi. Evet, maskaramız yine çiziliyor kendinde. Adam var. Tamam, elinde P90 var. Sıkıntı yok da bizimkiler çekti ona. Adam var. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi like atmayı unutmayın. Videolara bayağı emek veriyorum. Ekran kaydı alayım. Nerede şey? Ekran görüntüsü, tamam. Abi alana kadar yarım saat geçti yani. Oha. Ne? Reflekse bak. Ben bir kayınbaba. Şimdi ne bak. Oha yedi. Aa. Kim geldi lan? Arkadaşlar durun.
İyi günler. Kombi için gelmiştim ama. Doğru değil mi?
Abi evde hiç kimse yoktu şu an.
Anneniz arayıp arayıp duruyor. Tamam güzel.
Tamam, istiyorsanız gelin ama.
Yok. Evde büyük yoksa olmaz.
Ha tamam.
Ha, iyi günler.
Abi kombiye gelmişler. Burayı keserim büyük ihtimalle. Abi şaşırdım. Ha, kombi için aramışlar doğru diyorlar, evet. Ama evde hiç kimse yok. Abicim oha 4 kişi ne? Şu an 31 kişi var. Yani gülmemek için kendimi zor tutuyorum da. Yok gülmeyeceğim, gülmeyeceğim. Şu arabaya atlayıp da kaçsak mı? Abi dat diri dat diri dit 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 dit. Bizimkiler orada vefat etti. Ben bizimkinin yanına gideyim de şimdi ne olur ne olmaz. Ya da Toki baskın. Yok abi gelmez şu an Toki baskın. Bizimkiler orada şey oldu. O yüzden oraya gidiyorum. Abi lütfen gelmeyin. Abim bismillahirrahmanirrahim. Develer aykıldı. Abi 4x'ini nasıl alamıyorum? 6x boş ver lan. 6x boş ver harbi. Kanka sargıları da atıyorum hadi. Hayda bak aynı adamlar yine. Bak abi yine aynısı oluyor. Kanka çok sıkıntıdayım. Alan bir de kenarda. CR7 Prens. Def. Bu adamlar sezona kasıyorlar herhalde. Acaba bir şey mi yapsam diyeceğim de o tutar mı? Desem acaba canım az diye falan ondan sonra silahım da yok desem ardından şey mi yapsalar? Başkası var da ben mi yapsam? Arkadaşlar bu da Config'in bir şey de çok kötü bir araba. Abi tamam çok iyi. Tam da onun ortası yani bir şey yapamazlar. Abi kombi geldi lan az önce. Normal ama aramışlardır büyük ihtimalle gelemedi arkadaşlar. Abi şuraya park etmek için neyimi <laughs> verdim lan ben?
Hadi hadi hadi. Abicim yeter, ben böyle sokacağım artık. Tövbe şimdi bak. Yani sokacağım diye arkadaşlar yanlış algılamayın. Küfür değil yani. Şey anlamında diyorum ben onu. Abicim üst katta arkadaşlar biraz PC. Hit one, hit one. Money time. <laughs> Ne oldu? Bakalım şuradan ben bakış atsam birine. Şu an tam hazır pozisyonda bekliyorum aga. Orada arabada da var. Dur lan, bomba çekiyorum. Çekeyim tamam mı şeyden? Adam geldiğinde bomba çekeyim, belki tutar. Hiç de bomba attığım çok yok da. Hadi şurada adam var büyük ihtimalle ama. Aha CR7 Prens sana. Kim bilir nerede var acaba? Aslında umarım sizi eğlendiriyorumdur bir yandan videolarımda. Şuradan ben şöyle çeksem. Anlam. Bak bu CR7 Prens çok fena abi. Baksana adam kaç kilo aldı. Nerede bu? Abicim ben çok dikkat çektim. Lanet olsun. Burada adam var. Yedi biraz. Biraz bakışacağız develerle ama. Abicim ben burada yatsam biraz sıkıntı olur mu acaba? Dur lan biraz fake atalım. Buna bakarlarken çok iyi. Şu an benim yeleğim sıfır örnek yani sıfır diyorum yani çok kötü. Bakalım ne olacak acaba? Tamam yeleğim sıfır. Yeleği sıfır evet. Lan ne oluyor?
Abicim hafiften bir ürkmeye başladım. Neden arkadaşlar? Çünkü adamlar gelecek. Çok sıkıntı ya. Şimdi lazer tapak da. İrkildim biraz. Soğuktu arkadaşlar. Hı. Bak CR7 Prens şuralarda bak. Ya şurada ya şurada ya şurada. Kesin ya, net yani orada falan. Ananı. Abi çok büyük küfür edeceğim şimdi yanlışlıkla. Maytap mı geçiyorsun sen benimle kanka? Alanın tadı nereye verdi? Abi biraz mermi sıkıntı yani. Adam var. Adamlar gelecek bu arada. Yapma. Abicim. Oh, çok irkildim oğlum. Bu çok gerici bir oyun lan. Vallahi gerildim. Tamam, ben buradan mermileri aldım. Tamam abi, şu an 4 kişi var ben hariç. Toki fight gelecek ya. Salsak mı acaba? Salmak mı almak yok abi. Aha, deve kovalamacısı var bu arada. Ben buraya attım abi.
PS 7 biri. Şuradan geldi. Abi C7 C7 Prens. Maskaralıymış herif de. Bitirecek ihtimalle. Ban yemeyelim de abi. Abi yumruk attı. Yani yakışmadı ama. Olsun, kral bir hareketti. Adam en azından kaldırmayı teklif etti. Az sonra 15 olduk arkadaşlar ve elimize sağlık diyorum. Yani çok güzel videoydu. Her neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.